Herkese selam. Yeni bir Sordum bölümünde yönetmen Baturhan Bilgin ile beraber olacağız. Videomu ilk izliyor olabilirsiniz diyerek kısaca kendimden bahsedeyim. Film yapımı üzerine çalışan kamera operatörü ve görüntü yönetmeni ve Panasonic Video marka elçisiyim. Boş zamanlarımda film yapımı ile ilgili teknik ve kültürel içerikler üretiyorum. Umarım diğer videolarıma da göz atar beğenirsiniz. Abone olup beğenmeyi unutmayın. Sohbetin sesli bir kopyasını Spotify'da podcast olarak dinleyebiliyor olacaksınız. Baturhan'ın oldukça ilginç bir mesleki hikayesi var. Onu dinlemek için sorularımıza geçelim isterseniz. Abi hoş geldin.
Hoş bulduk.
Ne haber, nasılsın?
İyiyim. Sen hoş geldin aslında.
<laughs> Eyvallah. Şimdi ilk sorumla başlayacağım. Hem biraz kendini tanıtırsın hem de ilk soruya cevap verirsin.
Tamam.
Mühendislikten yönetmenliğe uzanan bu yolculuk nasıl başladı? Seni bu kararı almaya iten en büyük etken neydi?
Herkes gibi film, çok film seyreden biriydim ben. Yani üniversitedeyken Dumlupınar'ı biliyorsun, Kütahya'yı biliyorsun o dönemler.
Hı hı.
Şeyler vardı, V C D'ciler falan filan. Ve o dönemlerde de DivX vesaire falan daha yeni indiriliyordu. Ve ben D V D'ci ve V C D'cileri bitiriyordum. Artık izle, izleyecek bir şey kalmamıştı. Yani ellerinde kalmamıştı. Ve biz durmadan film indiriyorduk. Ve benim filme olan ilgimin ne kadar fazla olduğunu hiç keşfetmemiştim. Ta ki fotoğraf çekmeye başladım. Ardından film, kısa film çektim. O anda ben bunu seksen yaşımda da yapabileceğim meslek olarak gördüm. Ondan sonra benim için ben bu mühendisliği devam ettirebileceğimi düşünmüyorum dedim. Kariyerim de güzel gidiyordu aslında. Ama tutkulu değildim yani. Zaten makine mühendisliğine kaydırmayla girdim yani.
Süper. Ee, YouTube'da Masada Sanat adında bir kültür sanat içeriği üretiyorsun. Bu nasıl gidiyor? Bunu yapma fikri nasıl oluştu sende?
Masada sanat fikri çok ilginç oluştu. Çünkü arkadaşlarımın büyük çoğunluğu sanatçı ve onlarla yaptığımız sohbet çok başka bir keyifli oluyor. Normal gündelik hayatımızda yaptığımız sohbetlerden bahsediyorum. Ve onların yaşam şekillerini biliyorum. Ancak benim bir de e, mühendislikten gelen bir arkadaş çevrem var. Onlarla yaptığım sohbette daha başka ve bunların birbirleriyle kopuk olduğunu gördüm o dönem. Bence birleşmeli diye düşünüyordum. Yani herkes bu masaya oturmalı gibi, bu sohbeti yapmalı gibi düşünüyordum. Yani genelde sanat programlarında e, yakındaki projeler konuşuluyor. Bense kişiler konuşulsun istiyorum. Gerçekten projelerle ilgilenmiyorum çünkü zaten başkaları çok güzel anlatıyor. Çok daha du- du- duayenler var. Ama ben istiyorum ki o kişi kim?
Hı hı.
Onu merak etsin.
Bir de masada olması daha böyle samimiyeti getiriyor.
Evet, evet biraz eski kafalıyım bu konularda ya.
Hı hı. Bence güzel. Abi mühendislik yaparken bir yandan da fotoğraf, video çekimlerine devam ettiğini söylüyorsun. O süreçte bu iki dünyayı nasıl yürüttün? Nasıl bir deneyimdi sence?
Ya şöyle beş yıl sürdü. Yani yirmi sekizinde karar verdim artık. Tamam dedim ben hani e, bırakacağım bu mesleği. Ondan sonra ve hatta ailemle de konuştuğumda da karşıma geçtim. Bayağı ağlayarak konuştum yani hani şey diye işte.
Hı hı. Zor bir konuşmaydı. Evet.
Evet çünkü ben bölge müdürüyüm. Kariyerim çok iyi gidiyor ve e, mutlular bu anlamda. Abim de ben de ikimiz de çok erken zamanda müdür olduk. Ama sorun şurada, bu, bu konuda mutlu değilim. Yani yapabileceğim ve tutkun olduğum bir şey olduğunu gördüm, buldum. Ondan sonra ve özellikle babamla annemi karşıma aldığımda o da şey dedi bana. Özellikle babamın lafını hiç unutmuyorum.
Aptallık yapma dedi. Hani bir anda karar verme, bir anda yapma. Bunu yavaş yavaş yap dedi ve bunu beş yıl sürdürdüm. Yani gündüzleri akşam altıya kadar müdür, akşam altıdan sonra şipşakçıya dönüşüyordum. Ee, A V M'lerde, düğünlerde bu videolar çektim. Ama derdim film yazmak üzerine, film yapmak üzerineydi.
Ne güzel. Hı hı. Hikaye anlatmak.
Hikaye anlatmak üzerine ve bunun üzerine de çok eğitim aldım zaten. Ama okul olarak değil yani, kurslar olarak.
Harika. Peki abi, kurumsal hayatı geride bırakıp sanatın peşinden gitmek birçok kişi için büyük bir risk. Bu süreçte seni en çok zorlayan neydi?
Ekonomi. Ee, tabii çünkü şöyle bir şey var.
Herkes gibi.
Şimdi bir insanın bir konfora alışması çok önemli bir konu. Ee, mühendisken ve kariyeriniz de fena değilse iyi kazanıyorsunuz. Fena ortalama üzerine kazanıyorsunuz. Haliyle bunu verdiği büyük konfor var. İşte kira derdiniz olmuyor, şirket araçları vesaireler falan filan birçok avantajınız var. Ben zaten oradaki ekonomimi e, e, ekipmana ve eğitime verebildiğim için kendimi yetiştirebildim burada. Ama sorun şurada. E, bu bu ekonomiyi sıfıra değil eksiye başlatıyorsun. Yani ve herkese çok dolu ve yetkin olduğum bir konu alanında değil. Hayır ben bir şey deneyeceğim ve bana yardımcı olur musun, iş verir misin dediğinde orada güven bir anda dönüşüyor. Hani çünkü tamam da bunu bilmiyorsun ki deniyor ve o, o zorlukla başlıyor aslında.
Abi Türkiye'de sanatla geçinmek konusundaki zorluklardan bahsettin. Bu süreçte finansal olarak ayakta kalmak için nasıl bir yol izledin? Aslında biraz cevabını verdim belki ama.
Banka soydu falan. <laughs> Şimdi şöyle, yani evet şöyle bir şey oluyor. Tek derdim şu oldu. Yani çok zor dönemlerden geçirdim, geçtim kendimi hayatımda da tabii ki de birçok sanatçı gibi.
Hı hı.
Ondan sonra e, çok ütopik bir konu değil. Sadece yolumdan şaşmamayı seçtim.
Hı hı.
Yani işte kafeteryada da çalışmadım.
İstik-, istikrarlılık önemli.
Evet, yani kafeteryada da çalışmadım.
Hı hı.
Kenardan bana işte danışmanlık yapabilirsin diye teklif de geldi. Yapmadım. Yani mühendislik olarak şey, yani özellikle satış bölümündeydim. Ondan sonra e, ben sadece burada olmak istiyorum. Yani bu konuda bazı şeylerde muhafazakar tavırlarım var. Kendimi de anlamıyorum bu konuda işin doğrusu. Ondan sonra yani ben bunu yapmak istiyorum ve ben başka bir yerden ek gelir gelirse ben kendime güvenmiyorum. Kesin o konfora geri dönerim dedim. Ve bu yüzden yapmadım, reddettim. Sadece o zorlukları kabullendim.
Yani mesleki kararın konusunda daha köşeli davranmaya çalıştın. Hı hı.
Evet, yani yolum belli benim dedim çünkü konu.
Hı hı. Anladım, anladım. Abi çektiğin kısa filmlerle uluslararası ödüller kazandın. Özellikle Teori ve e, Moment filmlerinin aldıkları ödüller seni nasıl etkiledi?
Ödülün bir tanesini aldığımda Kaş'taydık. Arkadaşlarımla e, tam tatilim sırasında öğrendik. O gece o geceyi hiç unutmuyorum. Müthiş bir andı. Çok güzel isim, isimlerle tanıştım ondan sonra da. Bunlardan biri de Uğur Polat oldu. Uğur abi sağ ol, çok selamlar. E, şimdi şöyle bir şey oluyor. E, birinin e, bir gösterim sınırı olan, işte atıyorum yirmi film olsun, yüzlerce başvurunun olduğu bir yerde senin yaptığın bir işin gösterime kıymetli görülmesi çok müthiş bir his.
Yani e, çünkü aa benimle aynı şeyi düşünüyorlar dediğin yeni bir kalabalıkla buluşuyorsun. O çok tatlı bir yer. Ondan sonra ödül alma tarafının haberi güzel ama e, bende challenge daha kötüye gidiyor. Yani tamam bunda ödülünü aldık, o zaman daha iyi yapmalıyız diyorsun. Bir de e, şey huyum var. E, bir şey yaptıktan sonra ben benim için çok eskiyor artık. İzleyemiyorum. Yani birkaç saat sonradan bahsediyorum hatta. Bitti çünkü o benim için derdi. Hani onun işte haberini, P R'ını bir şekilde yapalım. O bir iş gibi oluyor bir yerde. Ama derdim onun e, böyle ne, ne diyeyim kutlamasıyla geçmiyor aslında. Çünkü yeni ne anlatabilirim ve evet ve hatalarımı biliyorum.
Yeni hikayelere odaklanıyorsun.
Yani artık böyle yapmazdım. Çünkü bitmiş o. Ve hatalarımla yüzleşiyorum. Keşke bunu böyle yapsaydım diyorum. Ama bitmiş. Yapacak bir şey yok. Yeni dersler almak lazım.
Tabii yani düştüğün zaman öğreneceksin. E, yanlış yaptığın şeylerden öğrenerek devam ettiğinde geliştiriyorsun zaten kendini.
Evet, cesur olmak lazım.
E tabii. E, şimdi bu Moment filmiyle abi en iyi kurgu ödülünü almak senin için neden bu kadar önemliydi? Kurgunun e, bir yönetmen için en önemli unsurlarından biri olduğunu söylüyorsun. Bunu biraz daha açabilir misin?
Ya şöyle söyleyeyim. Bir arkadaşımla kapıştık. Bana şey dedi. Ya yürü git ya seni gidi kurgucu dedi bana. Çok güldüm buna, tamam mı? Yani e, kurgu bir yönetmen için çok önemli mi bilmiyorum ama film anlatıcısı için olmazsa olmaz olarak görüyorum. Çünkü ben kurguya göre senaryo yazıyorum. Yani bugün bir oturuşta yani birkaç saatimde yani kırk elli sayfa yazarım. Çünkü kurguyu biliyorum. Kurguyu bildiğim için kurgu kitapları çok okudum bu arada. Yani asıl mesele orada başlıyor. Yani burada bahsettiğimiz kurgu, bahsettiğimiz şey şu değil zaten. Adobe Premiere'i kullanmak mı? Hayır. Ya da DaVinci'yi kullanmak mı? Hayır.
Hikaye kurgusu.
Aynen öyle. Bütün bir e, örgünün nasıl yaratılacağı ve kimlere ne hissettireceğimizle alakalı bir konu var.
Hı hı. Hı hı.
Şimdi e, Hitchcock'u, Eisenstein'ı hiç bilmiyormuş gibi davranırsak başka bir yerine dönüşürüz yani.
Hı hı.
Anlatabiliyor muyum? Şimdi üstatlar var ve bunun üzerine evet ve gelişmiyor.
Ve denenmiş, kanıtlanmış kurgu örnekleri var.
İşin ilginç tarafı da bu. Yani sinema gelişmiyor.
Hı hı.
Sinema aynı kurallarla din gibi devam ediyor.
Hı hı.
O kuralları ne yazık ki yıkamıyoruz. Hatta A I bile hala bu kurgunun içine dahil olamadığı için daha şu an için söylüyorum. Bugün belki bunu beş yıl sonra izleyen için çok geçmiş bir hikaye olacak.
Hı hı. Hı hı.
Ama bu kurgu ne zaman ki e, varlığını sürdürüyorsa yönetmenin hayatı kolaylaşıyor. E, bilgisayarın başında durmak, hikayenin e, çekimi sırasında da yapmak, bunu planlamak en önemlisi. E, benim için olmazsa olmaz bir konu yani. İster istemez de bilgisayarın başına oturuyorum. Editör arkadaşlarla da çalışıyoruz. Ama illa şey diyebiliyorum. Hadi bir kahve içsen diyorum. Biraz da ben de bakayım diyorum yani. Hoşuma gidiyor.
Ama şey, kavgalıyım da yani bir yandan da kurguyla.
Ya bildiğimiz şeyler, ben teknik anlamda da bir ekleme yapmak istiyorum. Hani çok yakın zamanda Sean Baker diye bir herif hani Anora'yla Oscar ödül falan aldı ya. Adam vakti zamanında abi iPhone beş S ile Tangerine diye bir film çekiyor ve Sundance'da ödül alıyor. Aslında bildiğimiz pratiklerin sadece çok büyük ekipmanlarla yapılmasından ziyade hikayeye odaklanması, odaklanılması gerektiğini anlatan yegane örneklerden bir tanesi bence. iki bin beş yılı falandı galiba.
Buna şöyle bir destekleyebilirim. E, iki bin on bir yılında ben Ağrı'ya çıktım. Büyük Ağrı'ya çıktım. Ağrı'ya çıktığımda e, yanımda beş yüz D kameram vardı, Canon. Ondan sonra ve o zamanlarda fotoğrafçılığa da meraklıyım daha ilk zamanları ama N sekiz çift sıfır diye bir telefonum vardı. Full H D çeken ilk telefon oydu. E, çok ince böyle zarif bir telefondu. Ben onunla çıktım, çektim ve Movie Maker'la kurguladım. Benim o dönemler bugünün vlogu olan ama o dönemin belgeseli olan projem vardı. Evet yani. Bu bence dediğin gibi e, kimileri ödül de alıyor.
Ya belli başlı kurallara takılıp kalmamak gerekiyor. Yani e, neticede hikayeyi kamera çekmiyor. Yönetmen oluşturuyor hikaye kurgusunu veya işte e, nerede oluşturuluyorsa. Yani bunları da ekleyerek diğer soruya geçeyim abi. Şu an kısa film, belgesel, klip, reklam çekimlerinde odaklanıyorsun. Bu projeler içinde seni en çok tatmin eden ve heyecanlandıran tür hangisi?
Ya aslında her proje çok tatlı. Sadece şunu söylemek isterim. Ee, mesela klip çekerken en önemsediğim konu hikaye yazmayı seviyorum. Ve hala da söylüyorum. Birileri bana gel klip çekelim dediği zaman, yani ya da ben teklif edersem de şunu söylüyorum. E, şarkıda film yapmak ister misin? O, ben bunu seviyorum. Hala bunu seviyorum. Böyle yapılmış kliplere bayılıyorum. Gıptayla bakıyorum. Çünkü ben M T V izleyerek büyüdüm. Ve haliyle benim abim hep bana söylerdi niye bunları izliyorsun diye. Ben hikaye izlemeyi hep seviyorum. Benim kuralım bu. Yani orada kısa filmde de bir hikaye anlatmaya heyecan hali başka bir şey. Bu resim yaparken de öyle aslında yani. Hani resim yaparken de insan hikaye anlatır. Edebiyatta zaten hikaye vardır. Şarkılarda zaten hikaye vardır. Haliyle aslında hepsine heyecanlanıyorum. Yani belgeselde de heyecanlanıyorum. En heyecanlandığım tarafı neresi? Hadi başlıyoruz'un e, gecesi. Yani ilk gece uyuyamıyorum ben. Hala uyuyamıyorum. Yani yarın <clears throat>
Ya bazı insanlarda şey olur ya, yola çıkma heyecanı olur gece yatmadan uyuyor musun?
bende hala hala var.
Bunun gibi bir şey galiba.
<clears throat> Yani sabahleyin o setin ilk günü uykusuz kişi varsa o benim ve heyecanla ne yapacağımızı da biliyorum halbuki. Ama o heyecan saçma bir şekilde devam ediyor yani.
Süper abi. Yönetmen olarak uzun metraj film çekme hedefinin olduğunu belirtiyorsun. Bu süreçte kendini adım adım geliştirerek, geliştirmek adına nasıl bir yol izliyorsun?
Yönetmen olarak e, film çekeceğim dediğimde ben zannettim ki teknik bilgileri çok iyi olan kişi yönetmendir sanıyordum.
Ama benim aradığım şeyin bu olmadığını fark ettim. Oturup senaryo yazmayı öğrenmek üzerine geçti hayatım. Ve hala da hoşuma da gidiyor yazmak. Ne yapıyorum? Yazıyorum. Şimdi uzun metrajımı yazdım. Artık para <laughs> bekliyoruz. Ondan sonra inşallah çekeriz. Güzel de bir iş olacak. Ona çok heyecan.
Kaynak yaratma tarafındayız ha.
Evet, yani bir yapımcı gerekiyor ona.
Hı hı.
Ancak işte dizi de yazıyorum mesela şu anda.
Aa, harika.
Evet, e, içeride biraz anlatırım sana. Şimdi e, öyle bir noktası var ki durmadan yapman gerekiyor. Spor bu. Yani yazmazsan yazmıyorsun.
Yazma kasını geliştirmen gerekiyor değil mi? Böyle. Hı hı.
Yüzde yüz. Yani Haldun Taner'in Ferhan Şensoy'un söylediği boş değil. Hiçbir zaman üstadların birbirine el verme şekilleri çok net.
Hı hı.
Ondan sonra ben de bunları çok iyi dinleyen bir adamım. O yüzden durmadan yazıp, durmadan not alırım. Hatta çok basit bir örnek vereyim. Rüya gördüğümde oturur o rüyayı bayağı uyandım mesela. Hemen böyle ders, şeyle, kalemde not defterine yazarım şeyde, cep telefonunda pardon. Hemen yazarım, kapatırım, uykuma devam ederim. O yazma hali hiç bitmez bende.
Peki sürekli yazarak mı, sesli not olarak falan kaydeder misin?
Yok, ses not bende ölüyor.
Hmm, anladım.
Yazmam lazım.
Dönüp bakmıyorum diyorsun. Ha.
Ben de yazmam gerekiyor. Çünkü ne, ne kadar yazarsam o kadar gerçek oluyor.
Onu görselleştirmen lazım. Hı hı.
Evet. Şey gibi kopya çekerken ders, şey, e, ders öğreniyoruz ya. Aslında olay o.
Süper. Bir son projenden bahsetmiştin abi. Matruşka birçok film festivaline gönderildi ve ödüller kazandı. Bu filmle gitmedi mi?
Yok, daha gitmedi. Matruşka daha yayınlanmadı bile.
Ha, o zaman bir, biraz bahseder misin abi Matruşka'dan?
Daha yeni bitti. Heh. Matruşka pandemi döneminde yazdığımız e, bir işti. Ondan sonra bir arkadaşımla hatta şeyi konuşuyordum. Bana e, Şahin dedi ki ya Baturhan dedi bir şey yaz oynayalım dedi. Ve apartmanın altlarında çeke, hani o cep telefonuna çekecek, Can da cep telefonuna çekecek ve biz bunu e, o dönemlerde kapatacağımız bir filmdi. Sonra hikayeyi böyle birkaç arkadaşıma gönderdim ve hoşlarına gitti. Şey yazdı, Burcu Batur çok sevdiğim bir arkadaşım. Çok da kıymetli bir yönetmen. Ve şey bana dedi ki Baturhan bunu böyle çekme. Ziyan edersin dedi. Ve oturduk. Bit, bitsin dedi her şey. Şu pandemi bitsin. Ondan sonra adam akıllı çek şunu dedi. Tamam dedim. Sonra şeyle Yunus'la, Yunus Emre Tolan'la e, yollarımızı birleştirdik. Saltuk Buğra, e, Saltuk Buğra Özbideciler görüntü yönetmenimiz. Onun aracılığıyla yaptık zaten. Ondan da çok selam olsun burada. Onun yapımcı, ortak yapımcı olarak kendi alanını açtı. Kameraları, teknik imkanları sağladı. Biz de ekibimizle beraber orada bir sahne kurduk. Sana bir teaser'dan veririm, burada gösterirsin. Ondan sonra filmi çekmeye başladık. Fatih Al, Serdar Genç ve Uğur, Uğur Ünsal oynadı. Ondan sonra e, posta kurguyu Tayfun sağ olsun elinden geleni yaptı. Ama benim artık bilgisayarın karşısına geçip kendim yapmam gerekiyordu ama bilgisayarım yeterli değildi. Kaldırmıyordu o zamanlar. Ondan sonra ve pandemiden yeni çıktınız. Ekonomi zaten patlak. Yeni bilgisayar alamıyorum o süreç. Bayağı bir bekledim. Sonra bilgisayar aldım. Onu toparladım. Animasyon tarafı vardı. Animasyon tarafında da çok istediğim gibi sonuç alamıyordum.
Sonra Safa sağ olsun elinden geleni yapıyordu ama bir yerde tıkanıyorduk ve benim isteklerim bitmiyordu bir yerden sonra da. Ve dedim ki bana bir öğretir misin? Online öğretti. Biraz Unreal, biraz Nuke öğrendim. Onları C G I'ları ben yapmış oldum, tamamlamış oldum. Ama yani tasarımlar yine şey Safa'ya ait. Sadece ben biraz daha derinliklerini arttırdım. Kamera açılarıyla biraz daha oynadım.
Hı. Biraz yönlendirdin.
Biraz yönlendirdim. Başında durmak yerine kendim biraz daha ilerlemek istedim. Bana bir şeyler öğretti diyebilirim. After'ı öğrendim bu sayede de süreçte de. E bir müziği yap yapıyorduk. Müziği başka bir arkadaşımız yapıyordu ama işte son dakika yüzde doksan beşi bitmiş bir müziğin müziği bıraktım dedi ben. Dedim sen Teoman mısın? Evet. Ondan sonra sonra, sonra Doğan'dan rica ettim. Doğan Duru sağ olsun. Hem şarkısını yapmıştı hem de müziklerini sadece benden bir süre istedi. Abi dedim zaten film yeterince bekledi. Seni de beklerim ben seve seve. Ondan sonra çok da kıymetli müzik yaptı. Çok da bayılıyorum şu anda işin doğrusu. Zaten yaptığı işleri de seviyorum. Sonra da işte Fuat e, seslerine el attı. E, Fuat Güney. E, buradan da ona selam olsun. Bütün sound design'ı o da tasarladı. Yani sonradan doğru toparladık. Ama bitirdik Allah'a şükür. Şu anda keyfim yerinde. Bütün set ekibiyle ilgili atladığım dolu isim var yani. İşte Ebru Ceylanlar vesaire, Tuanalar falan çok tatlı bir ekip var. Set ekibi mükemmeldi zaten. Sadece post prodüksiyonu doğru planlamadım. Ee, ama sonunda kapattık. dört yıl oldu. Şimdi işte birkaç festivale gidecek yani. Bu sefer akademi denemek istiyorum. Olur olmaz ama şansımı denemekte fayda var. Ya bir de otuz dakika yani. Haliyle bir denemek lazım.
Kaybedenler vazgeçenlerdir diyorsun.
Öyle tabii.
Denemekten.
Ya cesur olmak lazım. Bence onunla alakalı bir şey.
Hı hı.
Dayak yemekten zarar görmez insan. Birileri sevecek, biri sevmeyecek.
Abi çok haklısın, çok haklısın. Abi şimdi Red'in birkaç klibini çektin galiba, değil mi?
Evet.
Bu benim dikkatimi çeken aslında Tam Bir Delilik klibinin yönetmenliğini üstlendi. Bu projeyi e, nasıl bir deneyim olarak değerlendiriyorsun? E, bu klibin yurt dışı festivallerle olan ilişkisinden birazcık bahsedebilir misin?
Tam bir delilik. Yani Red'in o dönemki Mükemmel Boşluk albümünde iki tane klip yapmak benim için çok tatlı. Çünkü çok e, Türkiye'nin en önemli albümlerinden biri olduğunu düşünüyorum. Ve bu zaman ilerledikçe daha da kıymetli olacağını düşünüyorum. Daha da kıymetli anlaşılacağını düşünüyorum yani. Bu iki klip tarafında özellikle Tam Bir Delilik bende başka bir yer açtı. Ve e, nasıl demeli? Şarkıyı dinlerken çok sardım kendi kendime yani. Dedim ki bunu bir şey yapmak lazım falan diye. Ve
Kafanda hikayeler dolmaya, dönmeye başladı.
evet sonra e, buradan Mertcan'a çok selam olsun.
Hı.
Bursa'daki arkadaşım oyunculukla da ilgileniyor. Mertcan'a şey teklif ettim. Abi dedim bir klip yapacağım. Ve dedim bu klibi dedim e, Doğan'a izleteceğiz. Bitirdikten sonra Doğan derse ki abi tamam okey ben bunu beğendim oynarım derse dedim e, onu oynatacağım dedim. Ama dedim e, demezse dedim yayınlanmaya da bilir ama haberin olsun dedim. Tamam mı? Kabul etmeye de bilir dedim. Ondan sonra yani şöyle düşün. İşini iyi yaparsa işten çıkarılacak aslında.
Hmm. <laughs>
<laughs> Ondan sonra tamam dedik. Biz bayağı bunu Bursa'da pilotunu çekmiş olduk. Büyük dataları.
Anladım. Hı hı.
Sonra Doğan'a Cihangir'e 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 gittik. Doğan'a izlettik.
Baktı, tamam ne zaman çekiyoruz falan dedi. Direkt böyle. Ondan sonra abi dedim şey, er, sen kabul edersen yarın işte Bostancı sahil şuradan şuradan şu sahneler alacağız. Tamam dedi. Mertcan da yanımda, o sırada da üzülüyor. Bir yandan da benim adıma da seviniyor. Ondan sonra e, yayınladık. Festival süreci güzel oldu. Çünkü onun festivale gitmesi gerektiğini düşünüyorum. O bir hikaye. Güzel bir hikaye. Ondan sonra ne bileyim şu anda klipleri göndermiyorum ama e, bir yandan da gönderesim var. Galiba ona enerji ayıramıyorum artık yani. Festival süreçlerinden artık şeyden sıkıldım galiba. E, başvur, onu takip et. Bir de
Bürokratik şeyler, o, o belge bu belge şunu.
bir, bir ondan da bir de galiba artık benden festival beklenmiyor gibi hissediyorum. Benden artık insanlar film bekliyor bence.
Hı. Hı hı. Hı hı.
Ondan sonra benim artık film yapmam lazım.
Hı hı.
Başkaları festival süreçlerini takip etmesi gerekiyor.
Hı hı. Hı hı.
Ondan göndermiyorum ama belli de olmaz. Benim sağ solum belli olmuyor bazı şeylerde yani.
<laughs> Tabii insan kararını değiştirebilir neticede.
Evet yani. Evet.
Abi projelerinde nasıl bir ekiple çalışıyorsun? Birazcık açabilir misin bize?
Ya şimdi şöyle, ben projeye göre çalışan biriyim. Hatta genellikle beni tanıyanlar şey yaparlar. Böyle freelance olarak bir yerden çağırdıkları zaman ya sen küçük ekiplerle çalışıyorsun, gel sen şöyle bir iş yapalım falan diyorlar. Halbuki ben projeye göre ekip kuruyorum. Ve çalıştığım insanlarla genellikle birbirlerine, yani çalışabildiğim, erişebildiğim, anlaşabildiğim insanlarla devam etmeye çalışıyorum. Herkes gibi. Ancak şöyle bir şey var. Ben setlerin çok kalabalık olduğunu düşünüyorum. Yani fazla kalabalık geliyor. Artık bu kadar e, videographer'ın e, yaygın olduğu bir dünyada, kameraların bu kadar yüksek imkanları sağladığı bir halde, bak burada bu kadar imkanlı yüksek kalitede iş çıkartıyorsun. Bazı şeylerin fazla büyütüldüğünü düşünüyorum ben. Artık büyütüldüğünü düşünüyorum. Yani az önce konuştuğumuz gibi hikayeyi besleyen çok artık olanak var. O kadar da sanki büyük e, setler kurulmaya gerek var mı emin değilim. Hani bu A I'dan dolayı olduğunu düşünmüyorum. Daha azaltılabilir bence.
Daha hızlı çalışabilen, daha kompakt ve pratik ekiplerle e, iş yürütülebilir.
Çünkü şöyle bir şey var mı? Yani bakıyoruz platformlarda izlediğimiz son on yıl içerisinde, bak on yıl diyorum. Unutamadığımız kaç film sayabiliriz? Ben sana şöyle söyleyeyim. yirmi sayalım, otuz sayalım, yüz sayalım ya. Yüzlerce saymayız yani. Yani binlerce saymayız. Ama halbuki binlerce iş üretiliyor. Ama binlerce vasat iş sayabilir miyiz? Sayarız. Yani bunun reklamı da olur, klibi de olur, filmi de olur, her şey olur. Binlerce sayarız yani.
Biraz yeni projelerin neler? Bunlardan bahsedebilir misin? Yakın gelecekte izleyiciler seni hangi çalışmalarla görebilecek?
E, Matruşka'nın artık zamanı geldi ama festival süreci olacak. Onu göremeyecekler tabii. Şu an bir beşli kısa bir fi- film serisi yapmayı düşünüyorum. Bir onları yapacağım. Çok kısa ama aşırı kısa yani. E, ilk çıktığım filmi benim kırk beş saniyelikti. Onlar gibi bir şey olacak yani. Ondan sonra onun dışında işte uzun metrajın artık sürecini bir devam ettirmem lazım. Bir su yola sokmam lazım. Ardından bir tane dizi işte dedim ya yazmaya başladım. Aslında daha önceden yazmadı, yazdığım ve durdurduğum bir iş vardı. Onu yazmaya devam edeceğim. Bir de bir arkadaşımla bir konuştuğumuz bir iş vardı. Bir de onu yazarsam onları çekmek istiyorum.
Masada Sanat ilerliyor zaten. Masada Sanat kendi yolunda ilerliyor ekiple beraber. Onu devam ettireceğiz. Yani e, ticari işlerimiz var zaten de onun dışında beni ne bekliyor? Açıkçası ben de merak ediyorum.
Yaşayalım görelim diyorsun.
Evet, yani inşallah yolumuz aydınlık olsun.
<laughs> Eyvallah. Abi vakit ayırdığın için çok teşekkür ederim.
Ben teşekkür ederim.
Ee, izleyicilere söylemek istediğin son bir şey var mı?
Bu kanalı takip etmeyi unutmayın. Ben bu kanalı takip ederken böyle çok keyifle takip ettim. Bunu hani onurlandırmak vesaire gibi düşünmüyorum.
Ay, çok teşekkür ederim.
Kendimi öyle, öyle, öyle hissediyorum.
Hı hı. Eyvallah. Çok teşekkürler.
Ee, bir de arkadaşımızla zaten aynı dönemde aynı yerde okumuşuz. Hiç haberimiz yok birbirimizden.
<laughs> Mühendislik geçmişli.
Ve, ve hem mühendislik hem de aynı koridorlarda okumuşuz.
<laughs> Evet.
Ee, bu buluşma benim için çok tatlı ve anlamlı oldu.
<laughs> Eyvallah.
O yüzden ben teşekkür ederim. Ee, takip etmeyi unutmayın.
Eyvallah. Çok teşekkürler katıldığın için.
Görüşürüz.
Tekrar görüşürüz. Baturhan'ın samimi ve içten cevapları ve misafirperverliği için çok teşekkür ederim. Umarım ilerleyen süreçte beraber bir şeyler üretme fırsatı buluruz. Videoyu izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Destek olmak için abone ol, beğen, yorum yap, paylaş aksiyonları motive edici olur. Şimdiden çok teşekkür ederim. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendine iyi bak, değer üret ve hoşça kal.